Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam altıncı ayetin, Hucurat Suresi altıncı ayetin iniş sebebi olarak Velid bin Ukbe isimli bir sahabeyi bir kabileye zekat memuru olarak Beni Mustalik kabilesine gönderiyor. Aralarında daha önceden bir düşmanlık olduğu için bir süre sonra bana kötülük yaparlar korkusuyla yanlış yapıyor. Ciddi bir yanlış yapıyor tabii ki. Geri dönüyor. Herhalde biraz oyalandıktan sonra diyor ki onlar zekat vermiyorlar. Dinden de döndüler. Dinden döndüler, zekat da vermiyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu haberi duyar duymaz, onu dinler dinlemez tabii ki biraz şaşırıyor. Hatta biraz savaşmayı bile düşündüğü anlatılıyor rivayetlerde ama hemen tedbirini alıyor. Halid bin Velid'i oraya gönderiyor. Yapılması gereken bu. Yani bir haber duyduğumuzda hemen tahkik. Halid bin Velid tahkik ediyor. Evet, onlar ezan okuyorlar. Onlar dinden dönmemişler. Zekatlarını da teslim ettiler. Zekat verme konusunda bir hataları yok. Durumu Efendimiz'e gelip söyleyince tabii derin bir nefes alınmış oluyor. Ama o sahabe ve sadece o sahabe değil, onun üzerinden bütün Müslümanlar kıyamete kadar uyarılıyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elikna bis salihin. Amin. Değerli kardeşlerim, Hucurat Suresini inşallah merkeze alarak Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza hakim kılma, Kur'an'la konuşma, Kur'an'la oturup kalkma, Kur'an'la yürüme, Kur'an'la bütün ilişkilerimizi Allah'ın kitabına göre düzenleme ve Allah'ın kitabını hayatımızın temel ilkeleri, prensipleri yapma, adab-ı muaşeret, ahlak, edep ve benzeri konuları inşallah bu Hucurat Suresi çerçevesinde hatırlamaya çalışacağız. Çünkü Allah'ın kitabını sadece okumak, üç aylardı, Ramazan-ı Şerif'ti, diğer cuma geceleriydi. Her vesileyle Kur'an-ı Kerim okunuyor belki ama anlama konusunda ne yapıyoruz? Hadi anladığımızı da varsayalım. Anladıklarımızı ne kadar uyguluyoruz dediğimizde ciddi bir nakisayla, ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Evet, bu noktada Hucurat Suresi gerçekten karşımıza tamamen insanların ilişkilerini, Allah'a ve Resulüne karşı Müslümanların tutum ve davranışları başta olmak üzere Müslümanların birbirleriyle ilişkileri konusunda şu an en çok hata yaptığımız, en çok maalesef Kur'an ve sünnete uymayan davranışlar sergilediğimiz alan bu alan. Şöyle ki Hucurat Suresi, ey iman edenler Allah ve Resulünün önüne geçmeyin, Allah'tan korkun diye başlıyor. Bu tabii ki Allah ve Resulünün önüne geçmeyin ifadesi daha çok hükümde, uygulamada, efendim sözde, yapılan işte Allah ve Resulünün koyduğu ilkeler, prensipler, edep ve haya kurallarının, talimatların dışına çıkmamak anlamına geliyor. Aynı şekilde devam ediyor ayet-i kerime. Sonraki ayetlerde sure devam ediyor. Allah Resulü'nün yanında sesinizi yükseltmeyin ve birbirinizi çağırdığınız gibi onu çağırmayın, ona bağıra çağıra seslenmeyin. Şimdi Resulullah Efendimiz varlık olarak kendisi yok ama burada aslında Allah Resulü'nün, Resulullah Efendimizin sözlerini, hadis-i şeriflerini, onun davranışlarını, sünnet-i seniyesini bastıracak, onu arka plana atacak, onu ikinci plana atacak davranışlar Sergilemeyin şeklinde anlayabiliriz bir. İkincisi, elbette saygı ve sevgi gösterilmesi gereken ve elbette hakkı ve hakikati söylediklerinde uyulması gereken, uygulanması gereken şeyler söyleyen, hakikatleri söyleyenlerin sözleri de bu şekilde saygıyla karşılanmalıdır ve elbette saymamız, sevmemiz gereken, saygı göstermemiz gereken insanların karşısında da bağıra çağıra edep ve haya kurallarını aşarak davranmamak gerekir. Şimdi bu ifade edildikten sonra altıncı ayette bir Hucurat Suresi altıncı ayette bir haber akışı, bir efendim olay üzerine meydana gelen bir hadise üzerine haber akışında, haberleşmekte nasıl davranmalıyız? Duyduğumuz her haberi doğru kabul etmeli miyiz? Gerçekten çok ilginç bir ilkeyle karşı karşıyayız. Ey iman edenler, eğer bir fasık, buradaki fasığı dinden çıkmış değil de çünkü o sahabe bir yanlış yapıyor. Yoldan, doğrudan çıkma, doğruluktan ayrılma, ilkeli davranmaktan ayrılma şeklinde anlaşılmış. Herhangi birileri de olabilir. Bu bir haber getirdiğinde onun doğruluğunu araştırın, yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınızda pişman olursunuz. Bugün günümüzde en çok düşülen hatalardan biri budur. Özellikle sosyal medya dediğimiz hadise, bir televizyon haberi bazen, fısıltı gazetesinden kulağımıza gelen bir şey, hemen bunu gerçekmiş zannedip hemen ona göre davranış geliştirmek, ona göre tutum geliştirmek, ona göre hareket etmek doğru mu? Elbette değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu altıncı ayetin, Hucurat Suresi altıncı ayetin iniş sebebi olarak Velid bin Ukbe isimli bir sahabeyi bir kabileye zekat memuru olarak Beni Mustalik kabilesine gönderiyor. Aralarında daha önceden bir düşmanlık olduğu için bir süre sonra bana kötülük yaparlar korkusuyla yanlış yapıyor. Ciddi bir yanlış yapıyor tabii ki. Geri dönüyor. Herhalde biraz oyalandıktan sonra diyor ki onlar zekat vermiyorlar. Dinden de döndüler. Dinden döndüler, zekat da vermiyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu haberi duyar duymaz, onu dinler dinlemez tabii ki biraz şaşırıyor. Hatta biraz savaşmayı bile düşündüğü anlatılıyor rivayetlerde ama hemen tedbirini alıyor. Halid bin Velid'i oraya gönderiyor. Yapılması gereken bu. Yani bir haber duyduğumuzda hemen tahkik. Halid bin Velid tahkik ediyor. Evet, onlar ezan okuyorlar. Onlar dinden dönmemişler. Zekatlarını da teslim ettiler. Zekat verme konusunda bir şeyleri yok, hataları yok. Durumu Efendimiz'e gelip söyleyince tabii derin bir nefes alınmış oluyor. Ama o sahabe ve sadece o sahabe değil, onun üzerinden bütün Müslümanlar kıyamete kadar uyarılıyor. Şimdi bu yanlışı biz günümüzde yapmıyor muyuz? Maalesef. Araştırmadan kes yapıştır haberlerle, kes yapıştır videolarla bazı hocalarımızın, bazı efendim insanların, hatta bizim camiadan olması gerekmiyor, farklı insanların hakkında haberler üretiliyor. Biz bunları gerçekmiş gibi hemen kabul etmek durumunda değiliz. Tahkik etmek zorundayız. İşte Hucurat Suresinin bize öğrettiği ilk önemli ahlaklardan biri de bu. Genellikle de bu haberler Müslümanlar arasında, kardeşler arasında kavgalara yol açıyor. Arkasından gelen dokuz ve onuncu ayetler, eğer müminler arasında bir anlaşmazlık çıkarsa, hatta bu bir savaşa, bir vuruşmaya dönüşürse, mukateleye dönüşürse aralarını hemen düzeltin. Burada tefsirlerimize baktığımızda Müslümanların Sadece kendi yaptıklarıyla değil, Müslüman kardeşleri arasındaki hatta dünyadaki olaylarla insanlığa karşı sorumlu olduğumuz gibi bütün dünya Müslümanlarının ahvalinden de sorumluyuz. Dolayısıyla onların aralarındaki anlaşmazlığı çözmek de bizim görevimiz. Ne yapıp edip onların arasında sulhü adaletle, Rabbimizin beyan ettiği üzere dokuz onuncu ayetlerde Hucurat suresinde adaletle çözmek durumundayız. Ha birileri sürekli haksızlık yapmakta diretiyorsa ona karşı da tavır almak durumundayız. Çünkü innemel müminune ihve. Müminler kardeştir. Hatta sadece müminler, iman edenler kardeştir şeklinde de anlaşılmıştır bu ayet-i kerime. Kardeşlik hukuku korunmalıdır. Kardeşlik hukukunu ayakta tutmalıyız ve Müslümanların arasını sürekli düzeltenler olmalıyız. Kışkırtanlar, kavgayı kışkırtanlar, Müslümanların arasını bozanlar değil, Allah muhafaza, düzeltenler olmalıyız. Bakın ahlak ilkeleri ard arda geliyor. Bundan sonra Rabbimiz Müslümanların bireysel anlamda birbirleriyle ilişkilerinde düşebilecekleri hataları o kadar muhteşem bir şekilde sıralıyor ki ey müminler, bir topluluk bir başka topluluğu alaya almasın. Belki de onlar alaya aldıkları alay edenlerden sizden daha hayırlıdır. Bilmiyorum ama insanlar kendilerinin pek hayırsız olduklarını düşünmüyorlar. Ben herkesten daha hayırlıyım. Buradaki hayırlı daha iyiyim, daha üstün özelliklere sahibim. İlla da başkalarının hatalarını, kusurlarını, işte alaya alınacak yönlerini bulup insanlarla alay etmek. Ama Rabbimiz diyor ki belki de onlar sizden hayırlı. Kadınlar da kadınları alaya almasın. Belki onlar sizden daha hayırlıdır. Öyleyse biz ne yapacağız? Başka insanların, benim dışımdaki bütün insanların benden daha hayırlı ve iyi olabileceğini düşünmem gerekiyor bir Müslüman olarak. Başkası bunun devamında da birbirinizi ayıplamayın, kendinizi ayıplamayın, birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Lakap korkunç bir şey. Yani birilerini aşağılayan, birbirlerini efendim hoşlanmayacağı lakaplar tabii ki. Yani herhalde aslan parçası gibi veya ne bileyim işte yiğit falan gibi bilmem ne gibi kelimeler değil. Diğer kavramlarla bunu Rabbimiz fasıklık olarak, yoldan çıkmak olarak, hatta Allah muhafaza dinden çıkmak olarak adlandırıyor ki çok dikkat etmek lazım ve hemen tevbe etmek lazım. Tevbe etmezseniz işte o zaman zalimlerden olursunuz diyor. Zannın çoğundan sakının diyor Rabbimiz. Zan. Zannediyorum böyle. Hep suizan yapıyoruz. Oysa Müslüman sürekli hüsnü zan üzere hareket etmek durumundadır. Hatta derler ki eskiler, bir kardeşinizi meyhaneden çıkıyor görseniz bile bu adamın içkiyle, kumarla alakası olamaz. Mutlaka bir işi vardır. Bir ihtiyaca binaen veya oradaki insanları uyarmak üzere gitmiştir. Hep hüsnü zan etmek lazım. Ama maalesef günümüzde en çok suizanda bulunuyoruz. Kötü zanda bulunuyoruz. Zannın da çoğu oysa günahtır. Başkalarının kusurlarını da araştırmayın diyor. Efendim ve la tecessesu. Biz hep birilerinin kusurlarını araştırırız. Başkasının eski tabirleri kullanalım. Gözündeki küçücük böyle hani çöpü görürüz ama kendi gözümüzdeki merteği görmeyiz. Oysa biz kendi kusurumuzu araştırmalıyız. Kusurlu olan, hatalı olan benim. Başkalarının kusurlarını eğer çok yakınlığımız varsa tamir etmenin, düzeltmenin yollarını aramalıyız. Kırmadan, dökmeden. Ama öncelikle kendimizi düzeltmeliyiz. Efendim biriniz diğerinizi arkasından çekiştirmesin. Buna dedikodu diyoruz, gıybet diyoruz gıyabında. Bunu Rabbimiz o kadar dehşet, o kadar Sarsıcı bir ifadeyle zemmediyor ki ölmüş kardeşinizin etini yemek ister misiniz? Biriniz bunu ister mi? İşte bundan tiksindiniz, o halde yapmayın. Allah'tan korkun. Ama en çok yapılan da bu. Hatta bunu gıybeti şöyle meşrulaştırma yoluna da gidiliyor. O yüzden de şu hadis-i şerifi hemen okumak gerekiyor. Gıybet, din kardeşinin bulunmadığı ortamda hoşlanmadığı bir şeyi ile onu anmaktır. Din kardeşinin hoşlanmadığı bir şeyi onun gıyabında anmandır. Soruluyor ya Resulallah, söylenen ayıp, eksiklik o kardeşimizde varsa ne dersiniz? Resulullah Efendimiz diyor ki eğer bu söylediğin şey onda varsa gıybet ettin. Yoksa iftira ettin demektir ki bu daha büyük bir günahtır. Öyleyse biz gıybet, iftira, zan, dedikodu ve bütün bunlardan uzak durmalı ve nihayet şu ayet-i kerimeyle noktalamış olalım. Rabbimiz sonunda insanların birbirlerini beğenmemeleri, birbirleriyle alaya almaları, küçük görmeleri, ayıbını araştırmaları ve benzeri gibi konuların çeşitli biçimlerde farklılaşmış olmaktan kaynaklanmış olacağını elbette Rabbimiz en güzel bilir. Biz diyor sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Hazreti Adem ve Havva'nın çocuklarısınız. Hepiniz topraktansınız. Hepiniz Hazreti Adem'in ve Havva'nın çocuklarısınız. Kim kimi beğenmeyebilir? Hangi hakla beğenmiyorsunuz? Neyini beğenmiyorsunuz? Adeta neyini, hangi kusurunu araştırıyorsunuz? Neden gıyabında konuşuyorsunuz manasında anlayabiliriz. Ve Allah Teala diyor ki sizi biz bir erkek ve bir dişiden yarattık. Tanışmanız için lite'arefu. Birbirinize tanışmanız için sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Ama Allah katında en değerli olanınız, en kıymetli olanınız, takvaca üstün olanınızdır. Öyleyse Allah'tan korkun, takvanızı kuşanın. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de, Kitab-ı Kerim'de ve Resulullah Efendimizin örnek hayatında sergilediği o güzel ahlakı, o takvayı kuşanalım ki hatalarımız, kusurlarımız daha aza inmiş olsun. Rabbimizin rızasını daha güzel kazanmış olalım. Gelin Hucurat Suresi iki iki buçuk sayfalık on sekiz ayetlik bir kısa suredir. Bunu bu gözle bir kez de kendi aramızda, kendi kendimize okuyalım, ailemizde okuyalım. Evimizde, ailemizde, yakın arkadaş çevremizde, cemaatimizde, grubumuzda dedikoduya, gıybete, lakaba, efendim arkadan konuşmaya, zanna, suizanna vesairelere yer vermeyelim ki Rabbimizin razı olacağı kullardan olalım. Rabbim Kitab-ı Kerim'in en güzel şekilde okuyan, okutan, anlayan, anlatan, en güzel şekilde yaşayan, yaşatan kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.